AKINSOFT WOLVOX ERP teklif oluşturma. Fiyat değiştirme sekmesini inceleyelim. Bu alanda teklif üzerindeki fiyatları belli bir oranda arttırabilir veya düşürebilirsiniz. Buraya oran girdikten sonra işlemi uygula demeniz yeterli olacaktır. Cari vade oranını aktar seçeneği, cari kartından belirtmiş olduğunuz vade oranını teklif hareketlerine yansıtmak için kullanılır. Stok fiyatı aktarma alanı ise stok kartında tanımladığınız fiyatları aktarmak için kullanılır. Bu alanda stok fiyatının alış fiyatı 1, alış fiyatı 2, alış fiyatı 3, alış fiyatı 4 veya satış fiyatı 1, satış fiyatı 2, satış fiyatı 3, satış fiyatı 4 olarak seçebilirsiniz.